Ben Kübra'ya dönmek istiyorum. Sen demişsin ki kırmızı takımdan iki kişiyi yedim. Üçüncüyü de yemek istiyorum. O yüzden Ece'yi seçtim bu düelloda. Onu da yiyeceğim demişsin. Dedin mi?
2'de 2 yaptım. Şimdi Ece'yi yeneceğim. 3 olacak. Yani o grubun içindeki bir grup vardı biliyorsunuz ki onlara taktım kafayı. Bugün de yeneyim diyorum bari ya. Hadi birazcık eğlenelim değil mi? Aynen öyle. Hala arkasındayım. İkisini o grubun üçlüsünün ikisini eledim. Şimdi sıra Ece'de. Ece'yi eleyeceğim.
Eleme diye bir şey yok burada.
Altın aldın.
Yani sizi yendim altına.
Yendi.
Ya ben kafadan sizi elemiş olarak gördüğüm için yani öyle.
Yani Şimdiden elemiş mi görüyorsun onları?
Şimdiden eledim onları.
Peki ben o zaman biraz kırmızı takıma gideyim bakayım.
Boğazında kalmasın, dikkat et.
Yok canım kalmaz.
Sorayım. Sana soracağım Ebrar, öyle bir bakıyorsun ki zaten.
Ben kimseye benim üzerimden ve grubumuz üzerinden prim yapmasına izin vermeyeceğim.
Ay ne primi ya? Sen kimsin ki?
O yüzden cevap vermeyeceğim.
Sen buranın starı mısın? Senin üzerinden prim yapacağım ben.
Ay verme zaten cevap. Oynama işini siz daha güzel becerirsiniz.
Oynama işini aynen siz daha iyi yapıyorsun.
Evet.
Hareketlerine belli, yüz mimiklerinden anlaşılıyor.
Evet.
Yani özgüvenli olması güzel bir şey ama tavırları hiç hoş değil bence.
Senin tavrın çok güzel.
Çok ukala duruyorsun.
İçeride gördük.
İnanılmaz ukalasın. Yani ben bu kadar gereksiz özgüveni de sevmiyorum bir yandan.
Sensin ukala. Gereksiz olduğunu nereden biliyorsun sen ya?
Yani tamam hayır yani ne oldum demeyeceksin, anladın mı?
Gayet de gerekli. Hayır içeride sen backstage'de konuşmalarını hatırlamıyorsun herhalde.
Ne olacağım diyeceksin. İşte bak yine etki tepki meselesi, anladın mı?
Sen kendini ne sanıyorsun? Bilgili falan mı sanıyorsun?
Çok komiksin ya,
Ne oluyor
Sensin
ciddiye
ya? Ne
komik.
alamıyorum.
oluyor? Sen kendini ne
Bak ben bunu döverim ha.
Siz bugün içeride niye o kadar büyük tartıştınız?
sanıyorsun? Aa.
O gördün mü?
Evet. Ekranı oynuyor, evet.
Evet.
Aranızda ciddi bir tartışma olmuş.
Ben neredeydim ya?
Şöyle sen ya, açtın o sırada karnını doyurmakla meşgul. <laughs> Sandviç yiyordun. Yani kendisi orada bir gereksiz yükseldi.
Ben neredeydim o sıra?
Aslında benlik bir durum yoktu yani. Klasik konuşmaları yaparım ederim harikayım mükemmelim tarzına yine kendi kendine takılıyordu.
İçerideki saygısızlık senden dolayı çıktı ama.
Rahatsız oldum. Yo işte bir kere ne alaka benden
Nasıl yani? O
Sen gereksiz insanlara eğitim durumlarından girip bunları vurguladığın için anladın mı?
dolayı. Ben eğitim durumundan girmedim, bu bir. İkincisi ben dedim ki ben orada senin bir müsaade eder misin?
Bana gelmiş yok ben iyi acil yardım okudum, yok şunu okudum.
Dur o konuya geleceğiz.
Teşekkürler. Benim orada rahatsız olduğum nokta senin çok gereksiz cevap vermen ve benim de sana orada ve esprilerim ve ben dedim ki hani ilkokul 3 seviyesinde hani cevaplar verip espriler yapma dedim yani.
Esprilerin.
Bunda ne eğitim durumunu kapsadım, ne Dişan babasına bir şey söyledim, ne başka bir
Ben de dedim ki sen benim seviyemi nereden biliyorsun ki dedim.
Seviyen zaten belli ediyorsun.
şey söyledim.
Bizim bilmemize gerek yok.
Yani eğitim durumuyla alakalı bir iğneleme zaten yapamam. Benim ne haddime?
Büşra'ya galiba demişsin ki seni dışlıyorlar.
Dışlıyorlar bence de. İlk onu eleyecekler, haberi yok.
Neden böyle? Neden?
Bunu dün de açıkladım. Yani öyle bir şey olsa ben kendimi dışlanmış hissederim ama öyle bir şey yok.
Sen bile farkında değilsin ki o kadar oynuyorlar.
Sen biraz evde biraz kendini geliştir. Bir şöyle programı izle, kendine başka malzeme bul.
Bir şey diyeyim mi?
Çünkü 2 gündür, 3 gündür aynı malzemedesin.
Ben senelerdir kendimi geliştiriyorum. Senelerdir kendimi geliştiriyorum.
Anlıyor musun?
İnanır mısın?
Aynı malzemedesin.
Keşke biraz sen kendini geliştirip buraya gelseydin.
Aynı malzemedesin.
Bir şey soruluyor, ona cevap veriyor, aynı malzeme diyorsun.
Tamam. Aynı malzemedesin.
Soruya cevap veriyor bu arada da.
Evet evet, yani kelime dağarcıkları sıfır dün
Hayır bak
Çünkü bugün sabah
olduğu gibi.
bugün çünkü bugün sabah aynı şeyleri tekrarlanıyor.
da aynı şeyi tekrarladı.
Oradaki tekrarlanan şeyler burada tekrar konuşuluyor.
Sabah hayır.
Anladın?
Bir şey söyleyeyim mi? Program bayağı bir gerginlik var belli.
Bu bir de herkesin beyaz gelinlik giymiş hala.
Evet. Bir de evet onu diyecektim. Yani gelinlik giydik, daha böyle sade, daha kibar, daha naif, daha masum olmamız
Bir masumluk.
Biraz daha değil mi? Bir gelinlik taşıyorlar.
gerekmiyor mu? Evet yani.
Peki Kübra'cığım, sana teşekkür ediyoruz. Seni şimdilik sahnedeki yerine alıyoruz.
Ben teşekkür ederim.